Başkanım.
Abi
Ehlen ehlen
Ahmet abi merhaba.
Sağ olun.
Canım sen biraz müzik de çal, bizim partinin müzikleri de olsun.
Abi nasıl? Abi nasıl? Allah tebrik
Başkanım buyurun.
Bu mekan özel.
Burası da efendim sosyal işler.
Maşallah, maşallah, maşallah. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba, sağ olun.
Arkadaşlar davetimiz Ferhat Bey'in.
Allah Otururuz da şimdi biraz dolaşalım, bitirelim, ondan sonra bizden bakacaksınız.
Biraz dolaşalım ondan sonra gidelim. Tamam.
Ben sana bir fotoğraf çekeyim.
Sen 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 gel abla yan yana duralım. Bak şöyle yapalım.
Seni çektim.
Sen
Başkanım bir de yukarıda görev var. Buraya
Allah kolay gelsin. Allah utandırmasın.
Tekrar hoş geldiniz başkanım. Şeref verdiniz.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu durumda sizin girişi buraya aldınız.
Evet, burada da giriş var ayrıca.
Çok iyi. Allah utandırmasın. Bu bağların haritası öyle mi?
Bağların bu yeni mahalle haritasıdır başkanım.
Evet, başkanım, mahalle haritaları.
Hmm.
Buraların hepsine temsilci atayacağız. Sokak sokak atayacağız.
Allah'ın
Bizim parti burada herhalde.
Yok başkanım, yukarıda bak yeni hal çerçeve içine alınacak.
Yo yo, il başkanlığı.
İlçe.
İl, il, il.
He, ilçe.
İl şurada bir yerde olması lazım. Ya bu Dicle kentse şuralarda bir yerde.
Yok değil.
Sağımızda güzel.
Bu Urfa yoludur abi üst taraf.
Şurası başkanım, burası Bağlar sınırı oluyor komple. Urfa yolu şu yani.
Bu yeni haldır abi.
Ha, o zaman karıştırıyorum.
Bu yeni hal.
Evet başkanım. Evet.
Şura Kantar Kavşağı.
Tamam.
Kantar Kavşağı sizin diğer yerde.
Anladım, anladım. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu alt kısımdır caddenin bu tarafı. Yeni.
Bağlar.
Bizim ilçe neresi oluyor bu durumda?
Bizim Bağlar ilçesi komple işte.
İlçe başkanlığımız Batıkent neresi?
Bağlar bu tarafta.
İlçe bak.
Heh.
İlçe başkanı.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Daha bunun renklisini çıkaracağız başkanım.
Başkanım diğer taraftan biz girelim. Orada oraları da görün ondan sonra.
Tamam, tamam. Buyurun, buyurun. Biliyoruz. Dünya bir tarla. Bu tarlayı iyi ekmek gerekir. İyi tohumlar bırakmak gerekir. Burada yapılan hizmet çok önemli. Bu hizmet sonuç itibariyle geleceğe dair bir imzadır. Bağlar bildiğiniz gibi en önemli ilçemiz, en büyük ilçemiz. Hem nüfus bakımından hem sosyal hayat bakımından gittikçe önem arz ediyor. Geçmişte Bağlar dediğimizde biz küçükken sadece bağ evleri hatırlanırdı. Sonra bir işgal edilmiş alan sadece gecekonduların üzerine çıkılmış büyük büyük gereksiz e, yığma binalar. Fakat şimdi Allah'a şükür Zümrüt Kent gibi, Hamravat gibi devasa güzel sitelerin olduğu, Mega Center gibi büyük alışveriş merkezlerinin bulunduğu, şu anda Diyarbakır'ın medar iftiharı olabilecek yerler. Bazı bankaların bölge müdürlükleri burada biliyorsunuz. Birçok e, ticari müessese şu anda hali hazırda Bağlar ilçesi hudutları dahilinde. Diyarbakır'ın ticaretinin aktığı gıda toptancıları sitesi, Yeni Hal dediğimiz e, sebze hali kompleksi, Bunlar hepsi hali hazırda Bağlar ilçemizin hudutları dahilinde. Yine Diyarbakır'ın e, gelecekte belki en önemli yollarından, kavşaklarından biri olacak olan işte eski adıyla Sento Caddesi, resmi adıyla Karacadağ Caddesi. Belirli bir süre sonra orası tabii ki çevre yoluna bağlandığı zaman ve e, Batman'a giden yolla da birleştiği düşünüldüğünde çok ciddi bir e, alan olacak. Tabii bunların hepsini dikkate almalıyız. Bunlarla birlikte Diyarbakır'ın hali hazırda en büyük projelerinden biri olan havaalanı malum Bağlar ilçesinin hudutları dahilinde e, yürütülüyor. İnşallah güzel, hayırlı şeyler yapılır. Buraları büyütmek bizim görevimiz.
Leyla Xeyratı Serçavı Mıraver.
Helal hayrat. Merhaba başkanım, hoş geldiniz. İfade ettiğim gibi e, havaalanı kompleksimiz de hali hazırda burada.
Hayırlı olsun başkanım.
Merhaba başkanım.
Yeni yeni hizmetiniz.
Bunlar hepsi birlikte düşünüldüğünde burası büyük bir ticaret alanı, burası büyük bir nüfus yoğunluğunun olduğu yer. Burada benim gözlemlediğim eksik olan şey şu, Bağlar ilçesinde üniversite ile ilgili bir birim hemen hemen hiç yok. Bunu gidermek bizim görevimiz olmalı. Yani üniversitenin ya bazı fakülteleri burada açılmalı ya da Bağlar'a özel bir üniversiteyi bizler de, e, YÖK'ten talep etmeliyiz. Çünkü Bağlar dört yüz bin nüfusuyla ve büyük miktarda Karacadağ'a hitap eden köy alanıyla e, üniversiteyi hak eden bir yerleşim yeri. E, hastane açısından Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi nispeten bazı sorunlarımızı çözebiliyor. Özel birkaç sağlık kuruluşu var. Fakat e, üniversite, özellikle bir sosyal bilimler üniversitesinin Diyarbakır'a gerekli olduğunu düşünüyorum. İnşallah Bağlar'da bir sosyal bilimler üniversitesi, belki Kayapınar'da da bir teknik üniversite, Diyarbakır'ın geleceğine dair bir imza olabilir. Bunları birlikte başarabiliriz. Bunlarla ilgili de hedeflerimizi ortaya koyalım. Birlikte çalışalım. Çünkü e, işte yüz yıl önce Üstad Bediüzzaman bile şunu ortaya koymuş. Yani bu memleketin kurtuluşunun eğitimle çözülebileceğini ifade etmiş. Ve o zaman ki e, ufku çok geniş Allah'a şükür ve üniversiteleri kurmayı e, önerebilmiş. Biz de bağlarımıza bunları inşallah kazandıralım. Nasip olursa bunlar gerçekleştiğinde bu şehir mamur, müreffeh ve özgür, demokrat bir memleket haline gelir. Bizler de keyfini süreriz.
Bir söz var. Başya mekane ve mekine. Bir yerin coğrafi ve dağları, taşları, e, eşyalar güzelleştirmiyor. Bir yeri güzelleştiren aslında içinde yaşayan insanların güzelliğidir. Bizler de bu şiarla genel merkez görevi tebliğ ettikten sonra ben her zaman şunu düşünüyorum. Bütün Bağlar halkı gerçekten güzel ve temiz insanlardır. Bağları da güzelleştiren Bağlar halkının güzelliğidir. O amaçla bizler de burada e, Öncelikli hedefimiz gerçekten Bağlar halkına hizmet etmek. İkinci hedefimiz ise e, bütün dünyada tanınmış, bütün dünyada gıptayla bakılan bir genel başkanımız ve başbakanımız. Onun yanında bir parti teşkilatımız var. Bu başarılarına bizler de elimizden geldiği kadar bir katkı sunmak. Burada da partimizi Allah'ın izni ve inayetiyle birinci parti yapmak. Bizim de ve arkadaşlarımızın da görevi öyle. Ee, onun haricinde Sayın Başkanım, çok güzel bir yönetim kurulu oluşturduğuma inanıyorum. Hepsi de birbirinden değerli, hepsi de birbirinden azimli, hepsi de birbirinden yetenekli kardeşlerimizler. İnşallah Rabbim de kısmet ederse e, en yakın işte iki bin on dört yerel seçimlerinde Bağlar'da büyük bir başarı elde etmek amacımız ve hedefimiz bu. Bu anlamda e, öncelikle siz ve değerli tüm arkadaşlarım, ilçe başkanım Mehmet Ali Kırsaçlı, belediye başkanım Sayın Ahmet Karacadağ abim, hep, hepiniz, bütün arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Böyle mutlu bir günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için de ayrıca size minnettarız, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Sayın Valim.
Allah utandırmasın.
Allah güzelliğinizle bölgemizde, ülkemizde bu inançla başaramayacağımız hiçbir sorun olmayacak Allah'ın izniyle.
Sözünü kesmeyeceğiz. Ara Hoş geldin.
Ee, buna inanıyorum ve gittikçe güzel günler bekliyor bizi. Eğer bu hizmetin azmi olduktan sonra çok şeyler başarılacaktır inşallah. Hepinize başarılar diliyorum. Allah yar yardımcınız olsun. Cümlemizi mahrum ve mahcup etmesin.
Atilla çekil. Bunu aç, bunu aç. Şöyle çekilin ki güven olursun.
Süleyman. Süleyman abi.
Sayın Bakan o dönemde
Kamera
Geri açın, geri açın.
Çek çekim çek, sen geri çek.
Siz de yanımızda bulunun. Evet, Başkan yardımcısı, Gençlik Kolu Başkanı. İlçe başkanı.
Böyle bir tarafa doğru gelin.
Arkadaşlar şu alanı biraz açalım. Alanı biraz açın. Bir basına bir yol verin bir saniye.
Açın açın.
Açın açın çocuklar, çıkın aradan, çıkın aradan, çıkın.
Geriye git, geriye, geriye kay, kamera çekiyor, geriye kay.
Abla arada gitmeyesin. Arada gitmeyesin.
Yok görmüyor ki kamera.
Sen şöyle gel.
Bak kamera biliyor.